Çiğdem, hemen balkona çık. Karşıya doğru bir bak. Kız, bu ne?
Hiçbir fikrim yok.
Bir yer yanıyor kızım.
Neresi yanıyor?
Ankara Polatlı ilçesine bağlı. Nasıl bir buluttur ya Allah'ım? Oo. Üstümüze üstümüze geliyor.
Ya sen bizim arabaya bir geçir de ondan sonra.
Oha. Ağzı burnu bak şuna bir bak.
Ya bir şey olmaz.
Kararıyor.
Olay, ben müşterilerimle konuşuyordum. Müşterime pastayı verdim. Müşterime söyledim, bir şey iç dedim, hava yağacak gibi dedim. Yok dedi, ben eve yetişirim dedi. Yola çıktı. Az ilerlemeden 10 saniye içerisinde bir anda kapkaranlık oldu etraf. Ve insana tedirgin oldu. Bir rüzgar ortalık karıştı.
Polat'la bu zamana kadar böyle bir şey olmuş muydu?
Ben kesinlikle görmedim.
Peki tam yani ne oldu? Toz bulutu mu kapladı? Nasıl bir şeydi?
Toz bulutu, etrafı toz bulutu kapladı.
Bir tekrar anlatırsanız.
Evet. Etrafı toz bulutu kapladı. İnsanlar telaş içerisindeydi. Gece karanlık, gece karanlık olay gibiydi. Karanlıktı yani.
Vallahi bir anda oldu. Bir anda geceyi yaşadık. Dükkanlarımız içi toz doldu.
Neler yaşadınız peki o anda?
Korktuk vallahi, panik. İlk defa gördüğümüz bir şey.
Bu zamana kadar Polat'la böyle bir şey yaşandı mı?
Hayır, ömrümüzde ilk defa gördük böyle bir şey. Biraz panik yaşadık ama atlattık paniği Allah'a şükür ya.
Peki herhangi bir şekilde bir zarar gördünüz mü?
Yo, ürünlerimizi içeriye aldık.
Nasıl oldu peki olay? Tam bize anlatır mısınız?
Vallahi bir anda her taraf simsiyah oldu. Karanlık, toz, fırtına. Herhalde çöl bulutları diyorlar ama.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ananı satayım.
Fark etmez lan, göster. Nere pis gözüküyorsa orası. Tamam. Sen evet, sen git Kızılay'dan yap. Tamam hadi. Efendim İrfan. Neresi? Oğlum Keklikpınar hiç buradan gözükür mü lan?
Bir yandan size Polatlı'daki görüntüleri de gösteriyoruz. Bu kum fırtınasını oradaki vatandaş
Böyle bir şey yok ya. Ben hiç böyle bir şey görmedim.
Bu ne ya böyle? Hortum mu ne?
Ben de açıyorum dayı.
Anne camları kapattınız mı? Tamam. Burada ofiste. Kapat tamam.
Bu ne oldu başına?
Ya dışarıdayım, burada toz bulutu var. Toz, toz. Yangın değil. Abi şu an Polatlı'da toz yağdı, toz. Tepki yaptı.
Şu an saat 3:28, yoğun fırtına ve toz bulutu havayı kararttı. Şu an saat 3:28, ancak hava karardı. Toz bulutu her yeri sarmış durumda.